Azime Hanım, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk İlhan Bey.
Uzun zamandır gelmiyorsunuz hanımefendiciğim. Yani bize gönül mü koydunuz diye düşünmeye başlamıştım ki sabah arandı. <laughs> Yüzük küçük hanım için galiba.
Evet, gelinim Hayat.
Buyurun siz dinlenin, ben hemen siparişleri getiriyorum.
Gel.
Yüzük için çok iyi bir seçim olduğunu düşünüyorum.
Nasıl kızım, beğendin mi?
Bu çok güzel ama...
Büyük hanım, zaten aile yadigarı yüzük vardı. Ne gerek var? Allah aşkına masraf yapmayın.
Bu yüzük Hayat kızıma daha çok yakışacak.
Bu çok güzel gerçekten ama Azime Hanım gerçekten gerek yok. Çok büyük.
Yavrum, sen sarsılmazlara gelin geliyorsun. Her şeyin en güzeline layıksın.
Murat Bey, hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Geç kalmadım ya.
Murat, oğlum biz de yüzüklere bakıyorduk.
Annem Murat.
Siz Katar. Memnun oldum. He?
Nasıl? Bunu alıyoruz.
Güzelmiş. Ama önemli olan hayatın beğenmesi. Yani istiyorsan başka bir şeye de bakabilirsin.
Yok gerek yok, bu çok güzel.
Murat Bey, bizi biraz acele ettirdiniz. Umarım istediğiniz kadar çarpıcı olmuştur.
Bana öyle acı çekerek bakmayı kes babaanne.
Oğlum elimde değil. Dün gece söylediklerinden sonra ben hiç uyumadım. Sabah da yadigarı geri verince telaşlandım.
Ne var telaşlanacak?
Oğlum bak bu iş ciddiye bindi. Geri dönüşü yok. Ne bileyim, kalbim bu kadar kırıkken, canım bu kadar yanıyorken.
Ne yapayım istiyorsun babaanne?
Yanlış bir karar alma diye söylüyorum. İkinizin de acı çekmesinden korkuyorum. Üzülürsünüz yavrum. Yol yakınken acaba biraz dursam mı diyorum.
Sen değil miydin yalan ortaya çıkmasın diye oyuna dahil olan? Ne bu laflar şimdi?
Ama o zaman sen...
Ben Hayat'ı deli gibi seviyorum babaanne. Ve ne olursa olsun onunla evleneceğim. Tamam mı? Senden tek istediğim bu süreçte benim yanımda olman. Hadi.